Allah'ın iltifatına mazhar olanlar, peygamberin muhabbetine nail olanlar, yaşadığı dönemin en büyük Allah dostunun tekrar tekrar müjdesine nail olan insanlar gelmiş geçmiş. Üstadımızı tanıdığı andan itibaren Efendi Hazretlerimizi tanıyıp mektubata zaman ayırmaya başladığında mektubatın kapısı ona açılmış. Tarikatın, tasavvufun incelikleri ona ilham edilmiş. Birçok şeyh efendinin bile anlamakta zorlandığı meseleler Bayram Hoca tarafından kürsüden aktarılmaya, anlatılmaya başlanmış. Sabahlara kadar mektubat mütalası yapardım. Anlayamadığım meseleleri kürsüye çıkmadan önce Efendi Hazretlerimizin yanına gelirdim. Bana izah etsin diye sadece Arapça ibareyi okuduktan sonra bana bir şey söylemesine gerek kalmadan muradı hemen anlardım diyor. Bir gün İsmail Ağa Camii Şerif'inde kürsüye çıkmış. Yine zor mektuplar, ağır mektuplar. Dinlerken zorlandığımız meseleleri anlatırken zorlanmadan anlatan Bayram Hoca, Fatiha dedikten sonra kürsüden inmeden gönlümden bir havatır geçti. Aklımdan geçti ki Bayram Hoca, ne acayip meseleleri izah ediyorsun. Ne kadar ince mevzuları anlatıyorsun. Senin bu anlattıklarını birçok şeyh efendi bile bilmiyor dedim. Böyle kalbimden geçti, kürsüden indim. Kürsüden indikten sonra hemen Efendi Hazretlerimizin iki adım gerisinde işrak namazını kılar. Namazı kıldıktan sonra Efendi Hazretlerimize sokulur, elini öper, duasını alıp hemen kaybolurdu.
Kürsüden indikten sonra işrak kıldım diyor. Efendi Hazretlerimizin elini öpmek için uzandım. Üstad elini vermedi. Elini çekti, omuzuma koydu. Sırtımı sıvazladıktan sonra bana dedi ki, ne haber Şeyh Bayram demiş. Radara yakalandık diyordu. Ne haber Şeyh Bayram? Allah ona mektubatı öyle bir sevdirmişti ki, bir gün Efendi Hazretlerimize geldi. Muhtemelen o gece de mektubatla yatıp kalkmış. Mektubatın satırları arasında geceyi geçirmiş. Onun heyecanı, onun lezzeti, onun şevkiyle Efendi Hazretlerimize, efendim emir buyurun, kütüphanemdeki bütün kitapları yakayım, sadece mektubatı bırakayım demiştir. Emir buyurun, bütün kitaplarımı yakayım, sadece mektubatı Rabbani bırakayım, sadece onu mütalaa edeyim demiştir. Bunu söylerken haklıdır. Çünkü İmam-ı Rabbani Kaddesallahu sırrahu'nun mektubatı insana hem ilim, hem irfan, hem marifet, hem de ilham bahşeder. Bayram Hoca'nın vaazlarındaki tesiri mektubata olan yakınlığıyla da izah etmek gerekir.